Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâ gıbetü lil muttaqin. Ve lâ udvane illa zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve lehqi bis salihin. Bismi Teala. Allah nasip ederse bugün kıyamet alametlerini ilgili kitap çalışmamızdan Deccal'in bazı özellikleriyle ilgili konu işlemeye devam ediyoruz. Deccal'in özellikleri. Evet, Deccal çıkacaktır ve bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda uyarıyor. Deccal şu şu özelliklerde olacaktır. Ona göre düşmanınızı tanıyın ve ona göre kartınızı alın diye bize onun özellikleri belirtiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sizi Deccal'e karşı uyarırım. Üç kere sizi Deccal'e karşı uyarırım, sizi Deccal'e karşı uyarırım. Kuşkusuz her peygamber mutlaka ümmetine Deccal'i tarif etmiştir. Onun durumu benden önce hiçbir peygambere açıklanmadığı kadar bana açıklanmıştır. Bu da gösteriyor ki Deccal bizim ümmetimize, yani Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine çıkacaktır, ümmetinin arasından çıkacaktır. Ondan dolayı Efendimiz'e detaylı bir bilgi verilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu detaylı bilgiyi bize aktarmaktadır. Deccal'in özelliklerini ben Deccal'den daha iyi bilirim. Benden onu daha evvel hiçbir peygamberin tarif etmediği açıklıkta size tarif edeceğim. Şüphe yok ki Deccal aranızdan çıkacaktır. Onun durumundan hiçbir şey size gizli kalmayacaktır. Şunu özellikle belirtelim. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti iki kısma ayrılır. Bir, ümmeti icabet, bunlar Müslümanlardır. İki, ümmeti davet, bunlar da tüm ehli küffardır. Dolayısıyla ehli küffar da Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetidir. Müslümanlar da Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetidir. Müslümanlar ümmeti icabettir. Kafirlerse ümmeti davettir. Deccal'in fizik olarak, Deccal fizik olarak kısa veyahut da uzun boylu, eğik bacaklı, bacak arası açık, iri yarı, göğsü geniş, beli kamburdur. Kırmızı benizli, beyaz ve esmer tenli, kalın boyunlu, yılan başlı, başının arka kısmı kıvrım kıvrım, alnı açık, bol ve kıvırcık saçlı, sevimsiz, sakalı dik bir delikanlı şeklinde olacaktır. Deccal'in bir gözü bembeyaz, sağ ve sol gözü şaşıdır. Sol ve da sağ gözü ise silme kördür.
İbn Hacer rahmetullahi aleyh'e göre Buhari ve Müslim'de Deccal'in sağ gözü sakat olduğuna dair geçen İbn Ömer radıyallahu anh hadisi Müslim'deki sol gözü sakattır diye geçen rivayetlere göre daha çok tercih edilir. Çünkü müttefekun aleyh olan hadis diğer hadislerden daha güçlüdür. Deccal'in bir gözü dışarıya çıkmış, kuru üzüm tanesi gibi bir duvara atılmış balgama benzer. Çukur veyahut da tümsek olmayan bir halde silme düz. Sağ göz bebeğinin üzerinde de görmesine engel olan kalın bir perde vardır. Göz bebeği yoktur, sol gözü ise parlak bir yıldız gibidir. Gözlerinden biri yeşil cam gibidir. Evet, yani gözünün biri yeşil cam gibidir. Kendisi Yahudilerden çıkacak. Yani diğer gözü de o şekilde çok da sağlıklı bir göz değildir. Kadı İyad rahmetullahi aleyh'e göre Deccal'in iki gözü de sakattır. Çünkü rivayetlerin tümü sahihtir. Silik olan ve ferini yitiren göz sakattır, sönüktür. Yani parlaklığını yitirmiştir. O da İbn Ömer radıyallahu anh rivayetinde geçen sağ gözdür. Üzerinde kalın bir perde olan göz sol gözdür. O ise dışarı fırlamıştır. O da sakattır. Dolayısıyla onun hem sağ hem de sol gözü sakattır. İkisi de şaşıdır. Biri kör olan şaşı, diğeri silik olan şaşı durumundadır. Yani böyle sağlıklı bir insan değildir. Vücut yapısı da çok da sağlıklı bir durumda değildir. Yani tüm bunlara rağmen Rablik iddia ediyor. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh hepsini bir araya getiren bu görüş için en güzel sonuçtur demiştir. Yani Kadı İyad'ın görüşünün doğru olduğunu belirtmiştir. İmam-ı Kurtubi rahmetullahi aleyh de bu görüşü tercih etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Deccal aynı zamanda kendisi kısır olup çocuğu olmayan bir Yahudidir. Evet. Deccal bu haliyle tanrılık iddiasında bulunacaktır. Halbuki Allah haşa tek gözlü, sağ veyahut da sol gözü kör veyahut da şaşı değildir. Yani tanrılık iddia etmesinin hiçbir tutarlı dayanağı söz konusu değildir. Şunun bilinmesi gerekir ki sizlerin hiçbiriniz ölmeden önce Rabbini göremeyecektir. Biraz önce de bunu detaylandırdık. Deccal'in Rablik iddiasında bulunmasının abesliği. Evet, yani abesle iştigaldir. Deccal'in özellikleri hakkında hadislerdeki bu kadar farklı kusurların sayılması ne surette olursa olsun onun kendisindeki kusurları gideremeyeceğinin ve bu kadar kusurlarla yaşamaya mahkum olduğudur. Eğer Rabsan, yani en azından kendine bir çeki düzen ver. Şöyle insanlar baktığında sana karşı şöyle bir sevgi duysunlar, sana karşı bir ilgi göstersinler. Hani yüzünde meymenet yok ama kalkıyor insanlara Rablik taslamaya kalkıyor.
Kimseyi şekil ve suretiyle eleştirmeyiz. Yani bu noktada bundan Allah'a sığınırız. Her şey, yani biz yaratılanı severiz, yaratandan ötürü. Ama hani haddini bilmesi gerekir. Beni Allah Teala nasıl yarattıysa ben o halimle Allah'a kulluk etmeye yaratırım ve kulluk etmeye çabalarım. Sonucu Allah'a aittir. Yani elimizde olmayan şeyler elbette ki biz haddimizi biliriz. Ama yani madem ki Rab'sın, madem ki her şeyi yapabiliyorsun, o zaman kendini bir güzelleştir. O çirkinliğini bir gider. Kendine bir şey yapmaya muktedir değilsin, insanlara bir şeyler yapacaksın. Eğer Deccal haşa Rab olsaydı kendisindeki kusurları gidermeye gücü yeterdi. Kendisindeki kusurları giderememesi kendisinde bir Rabbinin bulunduğunu ve onun da bir güce boyun eğdiğini delildir. O kendi kusurlardan asla kurtulamaz. İmran bin Husayn radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Deccal yemek yer ve çarşılarda dolaşır. Bu sebeple Rab olması mümkün değildir. Yani kendisi aciz, kendisi yardıma muhtaç, bize yardım eder. Mümkün değildir. Olacak bir iş değildir. Yine Deccal'in alnında iki gözünün arasında kafir anlamında Kaf, F ve Ra harfler yazılı olacak ve onu okumayı bilen ve bilmeyen, onun amelini kerih gören her Müslüman okuyacaktır. Yani Müslümanlar baktığı zaman bunun Deccal olduğunu, bunun kafir olduğunu göreceklerdir. Ama kalbi bozulmuş, kalbi mühürlenmiş olan kişiler onun tüm o bozuk şekline rağmen, alnında bu yazıya rağmen onu göremeyecek ve ona tabi olacaklardır. İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyh der ki, ey gökleri ve yeri yarattığını iddia eden, önce yarat ve düzelt. O ayıplarını gider, eğer ilah olan kendini yaratamaz dersen en azından alnındaki kafir yazısını yok et. Evet, yani böyle bir onunla dalga geçmiştir. Deccal istidraç türünden olağanüstü haller sergilemesi. Deccal yeryüzünde kalacağı bu 40 yıllık süreçinde istidraç türünden bazı olağanüstü olaylar gösterecektir. İstidraç, kafir ve günahkar kişiler belirli meleklerine eğiterek Allah'ın izin verdiği kadar olağanüstü haller sergileyebilirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Deccal doğuştan kör olanları ve alaca hastalarını iyileştirecektir.
Evet, yani Allah-u Teala ona bu özellikleri verecektir. Osman bin Ebi As radıyallahu anh rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Deccal Şam topraklarında Müslümanların yanına gidince Müslümanlar Akbetü Efik kasabasında toplanacaktır. Sizden kim Deccal'in çıktığını duyarsa mümkün mertebe ondan uzak dursun. Çünkü insan onun yanına gidip onun mümin olduğunu sanır. Yani bu gösterdiği olağanüstü şeyleri görüp de ona inanmamak çok zordur. Onun için en güzel uzak durmaktır. Bu şekilde onunla birlikte olmaya devam eder ve sonda gördüğü o kadar şüpheli durumlarına rağmen